Hadi.
TV'ye verirse hiç şaşırma ha.
Başlayayım mı?
Evet, başla.
Şu gördüğünüz iki minarenin aralarında ise bir tane hikaye geçiyor. Usta ile çırak hikayesi. Bir gün bir usta varmış. Bu ustanın ise bir tane çırağı varmış. Bunların ikisi her gün kavga ediyorlar. Bir gün çok ustasına diyor ki ben senden ayrılmak istiyorum. Biraz da ben senin ustan olayım. Bunun ustası ise çırak olmak istemiyor. Diyor o kadar ben sana analık babalık ettim. Sen şimdi benden nasıl ayrılacaksın? O da diyor ki ben de senin gibi usta oldum. Usta da diyor o zaman gel büyüklerimize danışalım. Bizim büyüklerimiz hangi karar verirse biz onların sözüne uyacağız. Gidip büyüklere danışıyorlar. Büyükler diyor ki bizim Hasankeyf'te camilerimiz var ama minarelerimiz yok. En siz minare ağaçlarına girin. Kim güzel ve önce yaparsa onun sözü geçerlidir. O karar verir. Bir de ikisi minare ağaçlarına giriyorlar. Usta akıllı, yani çırak akıllı ve zeki olduğu için çift merdiven yapmaya karar veriyor. Yaptığı çift merdiven inen ve çıkış birbirlerini görmüyorlar. Bunun ustası da tek çıkış yapıyor. Ustası diyor ki zaten o benim çırağımdır işte. O benden önce bitiremez. En iyisi ben yavaş yavaş yapayım. Usta yavaş yavaş yapıyor. Çırak ise 2 yıl aradan geçip şu bitiren minare bitiriyor. Sonra minarenin üstüne gidip ezan okumaya gidiyor. Bitirince ustaya sesleniyor. Diyor ustam benim minarem bitti. Şimdi benim sözüm geçerlidir. Şimdi ben sana ustan oldum. Bunun ustası ise çırak olmak istemiyor. Çırağını öldürmeye çalışıyor. Belindeki hançer çıkarıp onun peşine koşuyor. Çırak da onu görünce bir merdivenden aşağı iniyor. Ustası ise bir merdivenden yukarı çıkıyor. İnen ve çıkış birbirlerini görmediği için. Usta yukarı çıktığında etrafına baktığında orada değil ama aşağıya baktığında orada. Diyor çırağım sen nereden kendini nasıl aşağı attın? Sen nasıl ölmedin? Bunun çırağı ise bir bahane uyduruyor. Diyor ben atladım işte ölmedim. Sen atlasan sen de ölmezsin. Ustası da anlıyor ki nerede çift merdivenli olduğu için. O da çırak olmak istemediği için minareden kendini atlayıp ve ölüyor. Bu hikayenin özeti ise boynuz kulağa geçiyor. Şu bitiren Er Rızık Camisi Allah'ın 99 ismi bulunur. Esma ve Hüsna kapısında. Şu yerde kırık olan yer ise Sultan Süleyman Camisi oluyor.
Hmm.
Şu ileride bazı mağaralar var. O mağaralarda ise 1930 yılına kadar Süryaniler yaşıyordu. Ama sonradan göç ettiler Mardin Midyat'a. Onun nedeni her gün evlerine su bastığı için. Suyun adı ise Dicle Nehri oluyor. Aşağıda Fırat'la birleşiyor dar geçitten. De belki duymuşsunuz. Buralar ise baraj altında kalacak. 2018 ve 2017'de baraj olunca hemen su şu minarenin hoparlörlerine kadar su yükselecek.
O zaman siz buradan gideceksiniz baraja.
Evet abi.
Nereye göçeceksiniz?
Ramazan etinde yeni evlerimizi yapıyorlar.
Devlet mi yapıyor?
Evet abi.
Tamam.